Gerçekten zor bir maç oldu. Takım çok iyiydi rakip. Ama tekrar her zaman gibi iyi motive olduk. 4'te 4 yaptık. Özellikle Cengiz abinin kondisyonundan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Müthiş bir top oynadı Cengiz abi. Ayaklarına sağlık. Bizi bırakma Cengiz abi.
Evet.
Ben iyi oynadık, sert geçti. Takım iyiydi karşımızdaki takım. Tabii kalecimiz çok iyiydi. Cengiz dayım çok iyiydi kondisyonuna. Tebrik ediyorum. Fatih dayımı da tabii unutmamak lazım. O da çok iyiydi.
Oğlum benim yerime konuşacak.
<laughs> Hadi konuş.
Konuş oğlum.
Maç güzel miydi?
İşte 5 minare. Maçı aldığımız için mutluyuz. Herkese teşekkür ederim.
Anıl abinin de ayağına sağlık Anıl abi.
Zor bir rakipti. İyi organize olarak iyi işler çıkardık. Fatih abi ileride gayet iyiydi. Keza defansta Cengiz süper oynadı. Onların sayesinde aldık. Teşekkür ederim ikisine de. Hedefimiz şampiyonluk.
Evet, teşekkürler.
Minare.
Teşekkürler, iyi akşamlar.